Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine WhatsApp'la alakalı bir ayara değineceğiz arkadaşlar. Ee, karşı tarafın durumunu gizli olarak görme seçeneğine bakacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için WhatsApp'a girin. WhatsApp'a girdikten sonra zaten size hemen şöyle bir ekran gelecek. Hemen sağ üstten üç noktaya tıklayın ve buradan ayarlar sekmesine gelin. Tekrar en üstte yer alan hesap sekmesine tıklayın ve buradan yine en üstte yer alan gizlilik sekmesine tıklayın arkadaşlar. Şu anda aşağıda okundu bilgisi diye bir kısım var, şurası. Şu anda normalde sizde standart olarak bu aktif haldedir. Ancak arkadaşlar siz bunu kapatırsanız karşı tarafın e, durumuna baktığınızda o kişi sizin bu durumu gördüğünüzün farkına varmayacaktır. E, sizin gördüğünüz görülmeyecektir arkadaşlar. Şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Siz bu tiki aktif hale getirdiğinizde e, durum e, durumu gördüğünüz, daha önce gördüğünüz o kişiye bildirilecektir. Yani o durum görüldü olarak, sizin tarafından görüldü olarak işaretlenecektir arkadaşlar. Şimdi bu ayarı olabildiğince etkisiz yapmak sizin faydanıza. Ee, eğer bu ayara tekrar ihtiyacınız varsa aktif etmemeye çalışın ki karşı taraf sizin o durumu gördüğünüzün farkına varmasın. Evet arkadaşlar, yalnız şunu da söylemekte bir fayda var. Okundu bilgisi hem sizin e, okundu bilginizi kapatır hem de karşı tarafın sizin göndermiş olduğunuz bilgiyi kapatır arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum burada? Şimdi okundu bilgisini aktif hale getirdiğinizde siz bu durum yayınladığınızda e, kimden gelirse gelsin siz o durumu kimlerin gördüğünü görebiliyorsunuz. Ancak bunu kapattığınız zaman e, siz karşı taraftan gelen okundu bilgisini göremezsiniz arkadaşlar. Bu yüzden aslında önemli bir ayardır. Ancak gizli olarak bir duruma bakmak istiyorsanız bu ayarı aktif hale, daha doğrusu pasif hale getirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdilik buna da başka bir çare yoktur. Umarım arkadaşlar bu video sizlere faydalı olabilmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve hala Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın.